Sorry ass D J.
Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle YouTube'un ilk videosunu çekeceğim. Bugün yüz kapı odadan kaçış oynayacağız hep beraber. Başlayalım. Kapıyı açmamak, açmak için sanırım anahtar buldum. Aa, olmadı. Evet, ilkini başardık arkadaşlar. Şimdi ikinciye geçelim. Burada bir bulmaca var sanırım. Aa, anladım. Evet arkadaşlar, geçtim. on kapı olunca videoyu kapatacağım arkadaşlar. Çünkü part part yapmayı düşünüyorum böyle şeyleri. Daha eğlenceli olur. Evet, yine gitti sanırım. Hmm. Aa, buldum. Eşleştireceğiz sanırım. Ah, yanlış oldu. Buna ne vurabilir? Buz hokeyi. Buna ne vurabilir? Aa. Buna voleybol sanırım. Evet. Buna futbol. Buna da tenis topu. Evet. Bunu da geçtik arkadaşlar. İpucu kullanmak istiyorum. Çünkü geçemeyeceğiz belli. Oo, güzel bir ipucu. seksen dokuz yetmiş iki. Evet, bu kapıyı da geçtik. Evet, yeni bir odamızla başlıyoruz. Hmm. Şöyle dokunalım bakalım. Bir tane ipucu kullanmamız lazım. Hmm. Çok saçmaydı sanki. Olmadı. Acaba şu mu? Aa, ücretsiz son bir ipucu geldi arkadaşlar. Diyecektim ki.
Kapana sıkıştık arkadaşlar. Evet, bu oyunu oynayan varsa bu bölümü nasıl geçtiğini lütfen bana bildirsin arkadaşlar. Yoksa biz böyle kaldık. Acaba ne yapabiliriz?
Sorry ass D J.